Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerim, çokça sorulan bir soru hakkında artık bir ses kaydı yapmak elzem oldu. Çünkü yaşamış olduğumuz sistemde e, maalesef Müslümanların e, bu gibi sorunları e, vuku buluyor. Bu sorunları giderebilmek için de yine kitap sünnete başvurarak bir Müslüman olarak ne yapmamız gerektiği noktasında e, sonuca varmamız gerekiyor. Ses kaydımızın başlığı demokratik seçimlerde oy kullanmak. Şimdi kardeşlerim, öncelikle demokrasi ne demektir? Demokrasi çoğunluğun azınlığa hükmetmesidir. Ve demokrasi hakimiyet kayıtsız, şartsız milletindir der. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kur'an'da hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır der. Ve demokrasi bir sistemin adıdır ve İslam'da İslam'daki karşılığı küfürdür. Bunu her Müslümanın bilmek zorundadır. Lakin bu sistemde yaşıyoruz. Ee, belli bir yere kadar güç yetirebiliyoruz. Müslümanların e, güç yetirebildiğinden sorumlu olduğundan dolayı biz bu durumdan nasıl kurtulacağız? Bu durumdan nasıl sorumlu olmadan Allah katında e, sıyrılacağız? Bunların yoluna bakmak, bakmamız gerekmektedir. Oy kullanmak, demokratik seçimlerde oy kullanmak. Oy nedir kardeşlerim? Oy, fikrini beyan etme, kanaatını beyan etme, ben şu kişiyi destekliyorum deme, onu tercih etme. Şimdi oy kullanmak tercih etmektir, kanaatını beyan etmektir. Yoksa ben demokratik sistemde yaşamak istiyorum, Allah'ın nizamı gelmesin, şeriatı gelmesin, ben onun için oy vermeyi onaylıyorum demek değildir. Bu niyetle verenler var mıdır? Vardır. Varsa o onun amel defteridir. Dilediğiyle doldurur.
Ama biz kitap sünnetle amel etmemiz gereken Müslümanlar olduğumuzdan dolayı her meselemize kitap sünnete arz etmek zorundayız. Peki hangi kitap sünnete? Herkes kendisini kitap sünnete arz ettiğini, herkes kendisinin de kitap sünnete göre yaşadığını söylüyor. Sahabenin anladığı kitap sünnete kardeşlerim. Sahabe Rıdvanullahi aleyhi mecmainden Allah razı olmuştur. Allah Azze ve Celle bizlere de sizden de razı olmamı istiyorsanız razı olduğum topluluğa bakacaksınız demiştir. Onlardan almış olduğumuz bilgileri de hadis ehlinin süzgecinden geçirerek almamız gerektiği noktasında ehl-i sünnet icma etmiştir kardeşlerim. İttifak etmiştir. Bu konuda ihtilaf yoktur. Ben ses kaydımı mümkün mertebe kısa tutacağım ama nasıl kısa tutacağım onu da bilmiyorum. Ee, güç yetirebildiğim kadar bu konuda Allah'ın bana nasip ettiği kadar bütün bilgimi bu ses kaydına yansıtacağım. Ama illaki eksiklikler olacak. Bu eksiklikleri de gördüğümüz zaman siz kardeşlerimden soru oluşursa bu soruların üzerinden daha da geniş bir şekilde açabiliriz. Ama mümkün mertebe muhtasar tutmaya çalışacağım. Çok da muhtasar tutmak da istemiyorum aslında. Neden? Çünkü bazı e, ehli sünnete en yakın fırka olan harici fırkası dediğimiz bu fırkalarla aramızda e, üç beş meselede farklılık var. O üç beş meseledeki farklılıktan da şeytanın e, galebe çalmasını istemiyorum. Zaten özellikle e, oy verme noktasında haricilerin şüpheleri isminde bir ses kaydı daha yapmaya çalışacağım. Gerek bu ses kaydının içerisine yerleştiririm, gerek haricen bir ses kaydı yaparım. Ee, onu daha sonra inşallah ele alacağım kardeşlerim. Onun haricinde bir de en çok günümüzde yanlış anlaşılan ve yanlış anlaşılmaya müsait olan, e, birazcık ilim ve fıkıh isteyen, e, imanı bozan sebep olan tağut meselesini de meselesine de bir açıklık kavuşt- açıklığa kavuşturmak istiyorum kardeşlerim. Rabbim bana başarı versin. Sizlere de anlamayı nasip eylesin. Dediğim gibi kardeşlerim, oy vermek kanaatini beyan etmek demektir. Bir kimse demokratik seçimlerde oy verecek. Peki neye göre verecek? Kanaatini beyan edecek. Neye göre beyan edecek? Yoksa az bir niyet farklı olduğu zaman kişi şirke girer, Allah korusun, veya küfre girer, Allah korusun. İmanı ve tevhidi bozulabilir. Burada niyeti çok dikkatli tutması gerekmektedir. Ne üzerine dikkatli tutması gerekmektedir? Hani herkes bugün özellikle kitap sünnetten haberdar olmayan heva ehli bazı kendisine Müslümanım deyip diyen kimseler, e, ben bu seçimlerde şunu destekleyeceğim, ben şu seçimlerde şunu destekleyeceğim, artık falancaya oy yok, ekonominin hali belli, filancaya oy yok, o bize şunu dedi, şu şunu yaptı, bu bunu yaptı şeklinde her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkes bir şeyler söyleyen kimse falanca şunu dedi diyor. Ama Allah için kaç tane Müslüman Allah bu konuda ne dedi diye bakıyor. Allah ve Resulü bu konuda ne dedi diye bakıyor. Kardeşlerim, bizler oy kullanacaksak öncelikle neye göre kullanacağız? Bizler ehl-i sünnetsek, ehl-i sünnetin kural kaidelerinden şaşmak istemiyorsak ehl-i sünnetin kural ve kaidelerini çok iyi bilmek zorundayız. Bunu söylerken ehl-i sünnet vel cemaate kendisinin ehl-i sünnet vel cemaatte olduğunu, oy vermenin şirk olduğunu, küfür olduğunu, bu sistemde oy verilmez olduğu düşüncesine kapılan insanlar önce kendi kendine şunu söylesinler. Ya gerçekten acaba ben mi yanlış anladım? Bize doğru bildiğimiz, doğru şu ana kadar doğru zannettiğimiz şeyi acaba biz mi yanlış anladık? Bir de bir bakış açımızı değiştirelim bakalım demesini tavsiye ediyorum bazı kardeşlere. Ehl-i sünnet vel cemaat icmaen kardeşlerim iki tane şerli işle karşı karşıya kaldığı zaman az şerri def ederek, az şerri tercih ederek daha büyük şerri def ediyor. Buna ehveni şer kaidesi denir. Bunu hariciler e, çürütmek için ve buna hariciler öyle basit bakıyorlar ki güya bazı ses kayıtlarında veyahut da videolarında bu kaideden haberdarmış gibi yapıp böyle bir şey yok kardeşim, tutturmuşlar bir ehveni şer ehveni şer şeklinde bu kaideyi zayıflatmak için, çürütmek için ve yok etmek için bir takım parıltılı kelimeler kullanıyorlar. Asla bu tuzağa düşmeyelim kardeşlerim. Bu kaide kapı gibi ehl-i sünnette kaidedir. Kapı gibi kaidedir ve asla kıyamete kadar da çürümeyecek olan bir kaidedir. Az şerle daha büyük şerri def etme kaidesi. Şimdi biz oy vereceğiz. Oy vereceğiz. Müslüman olarak benim dinimi yaşamama kim müsaade ediyor? Kim Müslümanlara zulmediyor? Kim Müslümanların üzerinden zulmü hafifletiyor? Bunların hepsini gözetmemiz lazım.
Desteklememiz gereken veya tarafını tutmamız gereken hangi kişinin Müslümanlara faydası diğerinden daha fazladır? Buna ehven-i şer diyoruz. Müslümanlara faydası diğerinden fayda, fazla olan veya Müslümanlara şerri diğerinden daha az olan bir kimsenin kimseyi destekleyerek büyük Müslümanlara şerri daha büyük olacak kişiyi def edeceğiz. Biri bu ehven-i şer kaidesi, diğerisi de maslahat ve mefsedet kaidesi kardeşlerim. Bu ne demektir? Yapılmış olan bir şeyde Müslümanların faydasına mı daha fazla, zararına mı daha fazla? Müslümanların faydasına daha fazla olan şeye maslahat, Müslümanların zararına daha fazla olan şeye mefsedet denir. Yani ben bir amel işlediğimde kendi İslam'ıma ve yaşamış olduğum beldedeki Müslümanların İslam'ına zararı fazlaysa ben mefsedet üzere hareket etmiş oldum. Bu da haramdır. Ama yapmış olduğum bir harekette Müslümanların faydasına olan bir şey daha fazlaysa buna da maslahat denir. Bu caizdir, olması gereken şeydir. Onun için kardeşlerim bizler e, ne kadar hevamıza ağır da gelse, nefsimize yenilsek de ehli sünnet vel cemaat sisteminin menhecine göre hareket etmek zorundayız. Nitekim de Rabbimiz Subhanahu ve Teala Ahzab suresi otuz altıncı ayette Allah'tan ve Resulünden bir emir geldiği zaman inanan erkeklerin ve inanan kadınların o konuda artık seçme hakkı yoktur diyor. Allah Subhanahu ve Teala dinimizi, dinimizi yaşama noktasında bize seçme hakkı bırakmıyor. İşimize gelse de gelmese de bu böyledir kardeşlerim. Yine Nur suresi elli birinci ayette Allah ve Resulünden bir emir geldiği zaman o müminlerin söylediği tek söz işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte kurtuluşa erenler bunlardır buyurmuştur. Yani bizler, bizlerden Allah akıl yürütmemizi istemiyor. Allah'a ve Resulüne itaat etmemizi emrediyor. Akıl yürüteceğiz, bu doğru, ama akıl yürütmenin metodu Allah ve Resulüne en güzel bir şekilde nasıl itaat ederim? Bu, bunun için aklımızı kullanacağız. Onun haricinde Allah ve Resulüne muhalefet etme noktasında e, akıl yürütmek haramdır. Buna da aklı ilah edinmek demektir kardeşlerim. Bunun için oy kullanmak, tercih beyan etmek e, noktasında maslahat, mefsedet ve ehven-i şer kaidelerine göre hareket etmek zorundayız. Ve bu konuda ehl-i sünnette icma vardır kardeşlerim. Bunun aksini söyleyen muteber hiçbir alim olmamıştır. E şimdi Allah Azze ve Celle de bize ne diyor Nahl suresinde ve Enbiya suresinde? Bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Zikir ehli gerek mutakaddimun dediğimiz geçmiş ulema, gerek mutaahhirin dediğimiz sonraki ulema, gerek muassır alim dediğimiz günümüzdeki ulema, hepsi aynı fikirdedirler. Bu konudan, bu konuyu inşallah delilleriyle birazdan açacağız kardeşlerim. Şimdi burada ehven-i şer ve maslahat ve mefsede kaidelerini öğrendikten sonra e, dinimizi yaşamada kim müsaade ediyorsa onu desteklemek zorundayız. Muhalifine oy vermek kesinlikle haramdır. Neden? Muhalifi, özellikle günümüzdeki muhalif, özellikle Türkiye'deki demokratik seçimlerdeki adaylara baktığımızda bir taraf dört dörtlük ülkeyi yönetemese bile, ki diğerlerine göre vatansever olarak bakarsak diğerlerine göre de öyle liderlik vasfı da var ama biz oralara girmiyoruz. Biz Müslümanız. Biz sadece önümüzdeki adaylara bakıyoruz. Bir Müslümanın siyasetle, bir abimiz söylerdi, Allah ondan razı olsun, siyasetle e, işi üç gün. Birinci günü adaylar kimler ona bakar, onu araştırır, İslam'a uygun olan hangisi bunu tespit eder. İkinci günü oyunu verir. Üçüncü günü de sonuç ne olmuş der. Ondan sonra da önüne bakar diyor. Bizim siyasetle işimizin hepsi bu kadardır kardeşlerim. Adayların bir tanesi en azından İslam ve Müslüman düşmanı değil. Diğer aday tamamıyla bütün ideolojisi, yapısı, tutumu İslam'a düşmanlıkla bezenmiş bir aday. Şimdi bir Müslüman İslam düşmanına oy verirse niyeti halis de olsa küfre girer kardeşlerim. Çünkü o kimseye al buyur Allah ve Resulüne savaş aç, Allah ve Resulüne itaat edenlere zulmet, Allah'ın diniyle savaş, Allah'ın dinini alçalt, Allah'ın alçalt, Allah'ın dinine karşı e, Müslümanlara zulmet demektir İslam düşmanına oy vermek. Bu da elvela, elvela velbera, Allah için dostluk, Allah için düşmanlık kavramına girer kardeşlerim. Allah için dostluk ve Allah için düşmanlık kavramı da e, tevhidin çok önemli bir cüzlerinden bir tanesidir.
Bazı ulemadan çok güzel bir nakil var. Çok fazla am- hikmetli söz diyelim. Çok fazla amelim yok ama Allah'ın dostuna dostum, düşmanına düşmanım diyor. Sırf bu yüzden bile Allah onu bağışlar mı? Bağışlar kardeşlerim. Bu noktada çok dikkatli olmak zorundayız. Ee, tamam, bazı siyasi sorunlar olabilir. Tamam, bazı kafamıza yatmayan hal ve hareketler olabilir. Doğrudur. Haklı olabilirler. Ama kardeşlerim biraz hüsnü zan. Evimizde iki tane, üç tane çocuğumuz var. İki tane, üç tane çocuğumuzla bile zor baş ediyoruz. seksen milyonluk ülkeyi yönetmek gerçekten kolay değil. Her kafadan bir ses çıkıyor. seksen milyon kafa demektir bu. Onun için yöneticiler noktasında ileri geri konuşmak noktasında biraz daha aceleci davranmayalım. Özellikle bir ehl-i sünnetin kaidesinden daha bahsedelim. Ehl-i sünnet vel cemaat yönetici hakkında ileri geri konuşmak caiz değildir der. Çünkü fitneye sebep olur. Şöyle bir düşünelim. Oturduk sekiz on kişi bir arada. Ee, sa- saat sekizde başladık sabahleyin. Akşam sekize kadar yöneticiyi yerden yere vurduk da vurduk, vurduk da vurduk, vurduk da vurduk. Akşam saat sekiz oldu, kalkacağız. E, elimizde ne var? Yöneticiyi yerden yere vurduk. Devleti yıktık. Tekrardan geri toparladık. Ama elde var sıfır. Hazır gıybete girdik. Ee, dedikodu yaptık. İftiralara düştük. Bir sürü zararlar e, verdik o anda. Bu mu kar? Yoksa bir Müslüman olarak saat sekizde oturup akşam sekize kadar yönetici hakkında herkes sekiz on kişi Ya Rabbi yöneticimizi ıslah eyle. Ya Rabbi sen onun hatalarını bağışla. Allah'ım sen onun e, kararlarında isabet ver şeklinde dua etsek, akşam saat sekize kadar dua etsek on iki saatte ve bu duanın sonunda kalkacak olsak ne kazandık? Allah Azze ve Celle o anda sekiz on kişinin bir tanesinin duasına icabet etse yönetici ıslah olur. Yöneticinin ıslahı demek toplumun ıslahı demek kardeşlerim. Zaten yöneticinin isabetli kararlar vermesi, yöneticinin isabetli kararlar vermesi de yöneticinin hatalı kararlar vermesi de toplumun yaşantısıyla ilgili kardeşlerim. Burada habire yöneticiye yükleniyoruz ama toplumun yaşantısı bozuk. Maalesef bozuk. Çünkü Ali İbni Ebu Talib döneminde hariciler hortladı.
Fitne patladı. Ee, Hazreti Osman'dan başladı. Hazreti Osman'ın ikinci döneminde, hilafetinin ikinci döneminde, Ali İbni Ebu Talib döneminde de çok ciddi fitne oldu. Hazreti Ali onlarla savaştı. Nahveran günü onları mağlup etti, perişan etti. Ama o zamana kadar Hazreti Ali çok sıkıntı çekti ki ondan sonra da sıkıntı çekti. Onları yendi ama fitne bitmedi ki. Sonuçta o, o savaşta kurtulan haricinin bir tanesinin kılıç darbesiyle vefat oldu. Vefat etti Hazreti Ali. Sonuçta fitne bitmedi. Hazreti Ali'ye bir tanesi geliyor, diyor ki ya Ali, biz diyor Ebu Bekir ve Ömer döneminde de yaşadık. Osman ve senin döneminde de yaşıyoruz. Ebu Bekir ve Ömer döneminde bir tane fitne yoktu. Ama Osman ve senin döneminde fitne bitmiyor. Bunun sebebi nedir diye sorduğunda Ali İbni Ebu Talib diyor ki Ebu Bekir ve Ömer'in yönettiği insanlar bizlerdik. Osman ve benim yönettiğim insanlar da sizlersiniz. Bunun sebebi bundan kaynaklanıyor diyor. Yani nasıl yaşarsanız öyle yönetilirsiniz kardeşlerim. Halife ee, ee, estağfirullah. Tabi'in döneminde halifeden bir tanesi, ismini unuttum, bakar mısın? Allahu Ekber. Subhanallah, Subhanallah. <sighs> Dilimin ucunda sanki de. La ilahe illallah. Neyse hatırlarsam söylerim inşallah. Halifeye geliyor bir tanesi. E, estağfirullah. Bir tanesi halife hakkında ileri geri konuşuyor. Ömer olsa şöyle yapardı, Ömer olsa böyle yapardı diye. Halife bu adamı işitiyor, yanına çağırıyor. Diyor ki e, benim hakkımda e, Ömer olsa böyle yapardı, Ömer olsa şöyle yapardı demişsin ve beni de e, yaptıklarından dolayı eleştirmişsin. Doğru mu diyor? Doğru ya müminlerin emiri diyor. Peki diyor, sen Ömer'in yönettiği gibi insanlar ol, ben de Ömer olurum diyor. Yani burada çok açık kardeşlerim. Günümüzdeki yöneticinin işini kolaylaştıran kimseler olalım. Allah'a kul olalım. İman edip salih amel nedir öğrenip ona göre yaşayalım. Ondan sonra da Allah bizim başımıza Ömer gibi bir halife nasip etsin. Ömer gibi bir halife istiyoruz ama Ömer'in yönettiği insanlar olmaya aday değiliz. Şimdi bu ne perhiz ne lahana turşusu değil mi? Yani sorun çok ciddi sorun bizlerde. Bizler nasıl yaşarsak Allah o denli yönetici verir. Nur suresi elli beşinci ayetinde Rabbimiz Subhanahu ve Teala der ki sizler iman edip salih amel işlerseniz Allah sizler, sizden öncekileri nasıl yeryüzünün hakimi kıldıysa sizleri de yeryüzünün hakimi kılar diyor. Allah Azze ve Celle bizleri yeryüzünün hakimi kılmayı vaat ediyor.
Peki neden yeryüzünün hakimi kılmıyor bizi? Ve yeryüzünün hakimi kılarken de e, iki şarta bağlıyor. Yeryüzünün hakimi kılma vaadini bize sunduğunda bunu da iki şarta bağlıyor. Ne diyor? İman edip salih amel işleme. E kardeşlerim, biz daha imanı bilmiyoruz. Salih ameli bilmiyoruz. Ama yönetici şöyle yapsın, yönetici böyle yapsın diyoruz. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz konuları Allah'a ve Resulüne götürün. Sonuç olarak daha güzeldir, netice bakımından daha hayırlıdır diyor Nisa suresi elli dokuzuncu ayette Rabbimiz Subhanahu ve Teala. E şimdi bu konuda da anlaşmazlığa düştük. Nereye götürecekmişiz? Allah'a götürecekmişiz, Resulüne götürecekmişiz. Allah'a götürmekten kasıt ne? Kur'an-ı Kerim. Resul'e götürmekten kasıt ne? Onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti. Bundan önceki ayette Nur suresi elli beşinci ayette Allah azze ve celle bizleri yeryüzünün hakimi kılacağını vaat ediyorsa iman etme ve salih amel işlemeye bizi e, sevk ediyor. İman etme ve salih amel işleme şartına göre bize yeryüzünün hakimi olmayı vaat ediyor. Ya biz daha Fatiha suresinin mealini bilmiyoruz ya. Sabahtan akşama kadar la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. Bunun anlamını bilmiyoruz. Sünnetin dindeki yerini bilmiyoruz. İmanı bilmiyoruz. İmanın şartları dediğimiz imanın altı şartının mefhumunu bilmiyoruz. Sadece cetvelik bir profil, sadece cetvelik bir e, profilde Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman şeklinde altı tane cetvelik bir profil saymanın yeterli olacağını zannediyoruz. Ondan sonra da falanca istifa diyoruz. Ya artık o kadar aşırılığa gittik ki evimizdeki gezen haşeratın bu haşerat burada ne geziyor deyip buradan bile yöneticiye saldıracak malzeme çıkarıyoruz. Ve o kadar artık aşırılığa gittik ki günümüzdeki yöneticiye olan düşmanlık sadece yönetici düşmanlığını geçti, artık ülke ve İslam düşmanlığına dönüştü kardeşlerim. Allah adaletimizi versin, Allah adalet versin bizlere. Bunun da sebebi bizlerin, önce kendi nefsim bunu söylerken, bizlerin bozuk olduğundan. Biz bugün e, maslahat ve mefsedete göre gidip oylarımızı sadece tercih beyan etme noktasında kullanacağız. Tercihimizi maslahat ve mefsedet kaidesine göre oylarımızı kullanacağız. Ondan sonra da Allah'tan yardım isteyeceğiz. İlla ki biz üstümüze düşeni yaptığımız zaman bile yine de Rabbimiz onu e, bize, bizim niyetimize göre bir yönetici vermeyebilir. Zalim bir yönetici verip Müslümanları, işleri güçleri Müslümanlarla uğraşan bir yönetici verebilir. Geçmişte bunun örneği çoktur. yirmi sekiz Şubat olayları mevcuttur. Din düşmanları, yöneticilerin bulunmuş olduğu dönemdeki Müslümanların görmüş oldukları zulümler Lütfen biraz tarihimizi araştıralım. Çok bir tarihimiz değil. yirmi beş otuz sene öncesine gitsek yeterli bu. Çok daha önceye gitmeye gerek yok. Çok daha öncesi daha fena da. Çok daha önceye gerek yok. yirmi beş otuz sene önceye gitmemiz yeterli. Ve bu yirmi beş otuz sene önceki bilgiler bile zaten şu anda internette mevcut kardeşlerim. Onun için Allah bize e, kitap ve sünnete göre hareket etmeyi ve ehli sünnet vel cemaat e, sistemine göre e, Allah'a kulluk etmeyi nasip etsin. Hakka hak bilip hakka tabi olmayı, batılı batıl bilip ondan uzak durmayı nasip etsin. Ee, bu ses kaydımı burada bitireyim kardeşlerim. Daha sonra da bu meseleyi tamamen e, tevil eden, kıyaslayan, aklı yaklaşan ve ehli sünnete muhalefet eden ve ehli sünnetin davetine zarar veren fırka olan harici fırkaların fırkasının bu konudaki şüphelerine değineceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.